Şimdi yine bir bit pazarındayız ve bit pazarı artık gördüğünüz gibi toplanıyor. <laughs> Yine bir son dakika golü oldu. Bakın burada böyle bir çanta var. Adam standta her şey üç lira. Ne alırsan üç lira diyor. Dedim bu da mı üç euro? Dedi bu da üç euro. Hiç içinde ne var diye bakmadı bile. Şöyle açıyorum. Yine bir <laughs> daktilo markasını siz de aratabilirsiniz. İnternetten ben baktım. Türkiye'de şu an on bin lira üstü satılıyor. Buradaki de E T S, eBay vesaire sayfalarda. eBay'de iki tane satılmış. Bir tanesi yüz altmış euroya satılmış. Bir tanesi de iki yüz yirmi euroya satılmış. Türkiye'de de on bin lira üstü. Sadece biraz şöyle içi kirli. Bir temizlik görecek. Ne kaç paraya aldık? üç euroya. <laughs> üç euroya aldık. <laughs> Yani büyük ihtimal minimum gideri yüz elli euro şu an. Zannedersem ben paraları puldan değil daktilodan yapacağım. Bir öncekinde de biliyorsunuz. Yine son dakika on euroya bir daktilo almıştık. Onu da iki yüz küsür euroya sattım. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Hemen buraya Türkiye'deki fiyatını da koyuyorum, görün.